Herkese merhabalar. Bu benim kuzenimin shorts videolarından tanırsınız. <laughs> Ay öldü çocuk, öldü, kalk. Arkadaşlar bu şekilde Fenerbahçeli bir şöyle.
Bu da ama ben Fenerbahçeliyim. Bunu ben istedim.
Bana ne?
O vermedi.
Ay ben Fenerbahçeliyim gitme.
Ya ben de Fenerbahçeliyim ya.
Ben on yıldır Fenerbahçeliyim. Sen?
Ben bin yıldır Fenerbahçeliyim.
Sen doğayalı yedi yıl oldu. Gerizekalı bu çocuk. Matematiğine sıçayım senin, gel. Hadi gel taş kağıt makas. Oyunu izle, anlatmayacağız. İzleyin öğrenin.
Evet zaten biz yanlışlıkla kanalı atladık.
Gel.
Ya.
Bu şekilde taş kağıt makası da yenen bir yudum su içiyor. Arkadaşlar bu video Arkadaşlar bu arada bu video altını çizerek söyleyeyim, iftardan sonra çekilmiştir.
Arkadaşlar siz abone olursanız
Arkadaşlar, arkadaşlar bak şimdi kuzenim bize bizde kalacak bugün. O yüzden gel.
bekle bir şey söyle. Arkadaşlar siz abone olursanız bir sürü videolar çekeriz.
Tamam hadi. Aynen gel.
Ya ben bunu yapmayacaktım. Ben bunu yapmayacaktım. Yanlışlıkla yaptım. Taş taş yapacaktım ya. Bunu yapacaktım. Bak. Bak. Bunu yapacaktım.
Gel.
Hadi gidiyoruz.
Hayır.
Siz de gidiyor musunuz?
Biz de mi gidiyoruz? Sen seslenme.
Bu arada ben kazandım. Görüşürüz.
Nasıl? Hayır bitirdin sen.
Evet ben kazandım.